Oh, kahvaltınızı yaptınız Cafe Baguette'de ya da e, Bistro Richelieu'de. Sonrasında bir pasaj var. Hemen çok yakınında zaten göreceksiniz. Çok güzel bir pasaj. Çok eski. Yani e, eski deyince yani bin yedi yüzlerde kurulmuş. kırk iki pasaj kırk iki Chausselier diye yazılıyor. Ee, burayı bir kere bir dolaşın, bir gezin böyle atmosferini. Şeylere geçmiyorum zaten, kültürle ilgili müzelere geçmiyorum. Yalnız bu kırk iki pasajın içinde Asya mutfağıyla ilgili muhteşem yerler var. Yani bir tane yok. O pasajın içinde dört taneydi sanırım. Çok güzel Asya mutfağını barındıran muhteşem, tadı gerçekten inanılmaz. Yani misto sevenler için söylüyorum. Öyle bir çorba hafiften bir e, Paris'te özellikle kışın gittiyseniz havada buz gibidir, böyle çarpar. Kahvaltı yaptığınız üstüne de bir güzel bir çorba <laughs> biraz yürüdükten sonra tabii. Ondan sonra e, zaten şehrin tam böyle Louvre'un o tarafı olduğu için çok merkezi bir bölgesinde başlayın yürümeye. Orada üçüncü Alexander'ın köprüsü var. Orası Aşıklar Köprüsü. Böyle Eyfel'e çok yakın. Orada güzel, eğer e, sevgilinizle gittiyseniz, eşinizle gittiyseniz orada güzel fotoğraflar çektirin. Bol bol yürüyün. Çok güzel, bayılacaksınız zaten. Çok harikulade bir peyzaj. Yani çok güzel bir bütünlük var bir kere Paris'in ortasında. Bunu zaten Eyfel'e çıktığınızda çok daha net görüyorsunuz. O sarayın ve Versailles Sarayı'nın olduğu bölgeyi, o peyzajı muhteşem, bayılacaksınız. Ee, bunları da yaptıktan sonra bir kruvasan, bir kahve. <laughs> Kruvasan zaten şeyden biliyorsunuz, Fransızların ürünü. Onu da bizim asıl Viyana'da görmüşler böyle ay çöreğinden, bizim ay çöreğini, hilal şeklinde olan ay çöreğini Viyana kuşatmasında görüyorlar. Oradan Fransa'ya böyle kruvasan şeklinde önce böyle bir hilal şeklinde başlıyor kruvasanlar. Sonra böyle e, düz dönüyor. Bunu da tabii hikayesini açıp isteyenler okuyabilirler. Çok güzeldir, çok keyiflidir. Ama Paris'e gelmişken güzel bir kruvasan yanında kafe krem, özellikle kafe krem ben seviyorum ve e, en iyi Paris'te içtim açıkçası. Bunu da Richard'da, Café de Richard'ı tavsiye ediyorum. E, oralarda gezebilirsiniz. Yürürken karnınız acıkırsa ufak bir kruvasan. Bir de şuna aldanmayın. Kruvasanlar böyle tipsiz, tövbe estağfurullah nimet ama tipsiz bir şekilde geliyor. Yani bizim İstanbul'daki gibi böyle büyük büyük böyle şekilli çok güzel böyle milimetrik e, tabiri caizse değil de böyle şekilsiz şukursuz geliyor. Ne oluyor ya, bu muymuş Fransa'nın kruvasanı diyorsunuz. Dış görünüşe aldanmayın. İçi, <laughs> içi çok lezzetli. Çok şaşıracaksınız. Ben de hep bunu yaşıyorum. Her gittiğimde Allah'ım falan diyorum. Sonra ağzıma atıyorum. Eriyor resmen kruvasan.